Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Nokia otuz bir yirminin tanıtımını yapacağım. iki bin dört yılında çıkmış, seksen dört gram ağırlığı varmış. Onun dışında baktığımız zaman herhangi bir özellik yok. Browser olarak W A P bir nokta iki ve X H T M L'i destekliyormuş. Bekleme süresi dört yüz on saat, konuşma süresi ise ortalama altı saat civarıymış. Aslında Nokia'ya baktığınız zaman menü sistemi gerçekten, e, biraz daha kolay. Diğerleri gibi karıştırılabilir bir menüsü yok. Ve tuş basımı olayı da diğerleri gibi, e, zor değil arkadaşlar. Biraz daha kolay, biraz daha basit diyebiliriz. Menülere baktığımız zaman mesajlar menüsü var. Bunu geçelim. Arama kaydı, rehber. Yine tercihler menüsü var. Buradan istediğiniz şekilde uyarlama yapıyorsunuz. Zil sesleri ve benzeri özellikleri mevcut zaten. Ben zaten zil seslerini bilahare ayrı bir şekilde yayınladığım için diğer menülere hızlıca geçmek istiyorum. Yine burada ayarlar menüsü var. Kişisel kısa yollar, ekran koruyucu, saat ve tarihi arama ayarları. Şöyle telefon ayarlarına baktığımız zaman telefon dili, tuş kilidi ve benzeri ekstra özellikler mevcut. Bu hücre bilgi ekranı açık diyor. Neydi bu hücre bilgi ekranı? Arkadaşlar, hücre bilgi ekranı o zamanlar şebeke operatörleri tarafından biraz daha kolaylık olsun diye veya yani şu anki mesela bildirim gibi söyleyelim. Mesela sıfır elli yazdığımız zaman bulunduğumuz konumu gösteriyordu. Mahalle veya cadde her neyse.
O tarz bir özelliği vardı. Onu tabi mesajlar bölümünde hücresel veri olarak giriyorduk. Hatta sıfır elli beş, e, futbol sonuçları geliyordu. Bunlar tabi ücretsiz bir şekilde geliyordu. Öyle de bir durum söz konusu. Burada yine çalar saat var. Çalar saatin başlı başına bir menü olması ona ekstra kazandırmıştı sanırım ki, çünkü genelde, e, işe giderken gerçekten uyku çok tatlı. Ben uykuyu çok seviyorum arkadaşlar. Biraz da uykucuyum diyebilirim. O açıdan benim işime gayet iyi yarar mı bilmiyorum. Davul da çalsalar yani pek uykumdan taviz veremiyorum ya. Öyle de bir yapım var. Evet, yine galeri bölümü var. Takvim. Oyunlar menüsüne şöyle bir bakalım. Oyun seç. Evet. Bowling oyunu. Evet, buradan topu sağa ve sola. Evet, şöyle. Evet, hızlı bir şekilde bakalım. Evet, iki taneyi indirdik. Büyük bir başarı benim için. Evet, buradan çıkış sağlayalım. Arkadaşlar genelde bu bowling oyununu, e, flash animasyonlarıyla da yapılabiliyor. Hatta benim birkaç flash çalışmam vardı. Oradan birkaç çalışma yapmıştım. Hatta bu besteleyici zil seslerini o programla yapmıştım. Bayağı zor bir program, bayağı da uğraştırıcı. Ee, arkadaşlar bazen ufak bir çalışma bile saatler alabiliyor. Yeni oyun. Bazen bir dakikalık animasyon bile yeri geliyor bir günümüzde alabiliyor. Öyle de bir durum söz konusu. Bunda dipnot geçelim. Evet. Nokia'yı gerçekten tebrik ediyorum ya. Samsung'da bir oyundan çıkabilmek için bayağı çaba sarf ediyorduk. Hatta videolardan izleyebilirsiniz. Aslında Nokia Türkiye'de tutuldu ama normalde daha önceden de Samsung bir dünya deviydi arkadaşlar. Nokia'nın tutulduğu belli başlı bölgeler var ama genelde Samsung bir dünya markasıydı. Halen daha, e, şu an bile Samsung devam ediyor. Evet arkadaşlar, bunlar da oyun bölümü.
Onun dışına bakalım uygulamalarda neler mevcut. Evet, herhangi bir uygulama indirilmemiş. Ekstralara bakalım. Hesaplamalar, geri sayım, sayacı, kronometre, hesaplamalar, bu kadar. Yine burada web servisler var. Evet. Telefon dondu herhalde ya. Evet arkadaşlar. Bugün de bir tanıtımın sonuna geldik demeden önce. Evet, dizayn olarak böyle bir dizayna sahip arkadaşlar. Şöyle yanda herhangi bir tuş ilave edilmemiş. Üst kısmında sadece açma ve kapama tuşu mevcut. Arkadaşlar bu tarz telefonlarda deformasyonlar söz konusu olabiliyor. İşin açıkçası gönül isterdi ki daha temiz telefonların tanıtımını yapalım. Ki ileriki aşamalarda tabii daha güzel telefonların tanıtımını yapacağım. Hatta bunların restorasyon videolarını da yayınlayabilirim. Tabii isterseniz olabilir, neden olmasın. Bugün de bir tanıtımın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.